Babatorik.
Süper Lig lideri Bursaspor Gençlerbirliği'ne Ankara deplasmanına konuk oluyor. Şimdi hemen e, öncelikle şunu söyleyelim. Biliyorsunuz Ankaragücü'yle e, çok uzun zamanlara dayalı bir e, sevgi şeyi var Bursaspor'la Ankaragücü arasında. Hani bu yine bu maçtan önce de e, Gençler Birliği'nin de e, açıkçası yönetiminin de iyi niyetiyle birlikte bence hani e, tribünün büyük bir kısmı Bursalı ve Ankara güçlü taraftarları bir nevi ayrıldı. Hani Ankaragücü Beşiktaş maçında da zaten tribünden en çok duyduğumuz tezahürat şampiyon Bursa tezahüratıydı. Hani e, o yüzden Bursaspor hiçbir zaman kesinlikle Ankara'da deplasman gibi olmayacaktır. Zaten ne yazık ki hani bu ne yazık ki bir klasiktir yani büyük takımlarda dahil hep Ankara'da bir türlü Ankara takımları onları bir deplasman havası yaşatmazlar. Genelde Ankara'ya gittiklerinde kendi evlerindeymiş gibi oynarlar. Hele rakip Genclerbirligi ise bu genelde böyledir. Bursaspor'da hani buna benzer bir şeyle gidecek. Ee, şimdi Bursaspor'da çok önemli eksikler var bence. E, defansta Ömer Erdoğan, e, hücum hattında da sol açıkta da Ozan İpek yok. Ha şunu düşündüm, hani biz e, özellikle ligin devre arasında yaptığımız yorumlarda eldeki kadronun, mevcut kadronun üzerine bir şey konmazsa Bursaspor bir adım öteye atamaz diye düşünüyorduk. Yani şu anki konumda olabileceğiyle ilgili bir fikrim tümüyle mesela yetenekli yıldızlarının, Sercan'ın, Volkan'ın e, ki o zamanlar Ozan İpek bu kadar şey değildi. Hani belki dikkatli e, menajerlerin gözünde vardı ama hani bu kadar ön plana çıkmamıştı mesela. Hani bu oyuncuları satıp bunların yerine yetenekli oyuncular alabilirse. Çünkü mali anlamda hani yıldız oyuncuyu alıp bu takımı ilave edecek bir gücü yoktu ama Bursaspor bundan daha farklı bir yöntem başvurdu. Eldeki kadroyu korudular ve oyuncuların hani kafalarındaki bu büyüklere gitme şeyini bir şekilde sildiler. Yani Sercan, Volkan, Ozan İpek hani bu oyuncuları kazandılar. O yüzden bu topluluk içerisinde ki bu hafta mesela Turgay yoktu. Turgay cezalıydı. Hani bir şekilde çıkan oyuncunun yeri doluyor. E şimdi mesela Ömer Erdoğan'ın yerinde Beşiktaş'ta oynamış bir Zapatoçni var. Zapatoçni girecek. Hani Udinese'de kaptanlık yapmış, e, Çek milli takımında oynamış bir oyuncu söz konusu. Ve hani o yüzden elindeki kadroyu çok derinlikli kullanan, hani böyle e, elinden ne geliyorsa da yapan oyuncularla hareket eden bir takım. O yüzden hani bu eksiklikleri hissetmezler. Ben Gençler Birliği'ne baktığımda hani her zaman söylüyorum. Gençlerbirligi benim çok büyük beklentiler içinde olduğum bir takımdı Süper Lig açısından. Gençler Birliği'nin her zaman için, her takım için zorlu geçit, zor bir takım olduğunu düşünüyordum. Özellikle Gençler Birliği'nin en büyük handikapı şu: büyük takımlara karşı oynadıkları maçlarda çabuk kırılıyorlar. Ee, hiç hak etmeseler bile Beşiktaş'tan çok farklı mağlubiyet aldılar. Ondan sonra Fenerbahçe'den keza aynı şekilde. Hani bence hak etmedikleri kadar e, çabuk kırılıyorlar. Çok çabuk gol yiyorlar. Hani e, iyi mücadele edip iyi futbol oynama niyetindeler ama o basit gollerle birlikte yıkılıyorlar. Hani Bursa karşısında böyle bir şey olur mu bilmiyorum ama bu hani olabilme ihtimali kuvvetli ihtimallerden bir tanesi açıkçası. E, ama ben yine de hani Gençler Birliği'nin tıpkı e, Belediye gibi Bursaspor'u zorlayacağı, hatta Bursaspor'dan puan alacağı yönünde bir düşüncem var benim açıkçası. E, bunu da sürpriz olarak görüyorum. Yani sürpriz olarak bir e, Genclerbirligi beraberliği, Genclerbirligi Bursa maçında bir Bursa'nın puan kaybetmesini düşünebiliriz. Sürpriz arayan insanlar bunu tercih edebilirler. Ama garanticiler için de her zaman için bu maçın sıfır iki seçeneği, yani Bursaspor'un yenilmeyeceğine dair seçenekte e, iddaa, iddaa e, yorumunda yer alabilir diye düşünüyorum.
Babatorik.